Herkese merhaba. Apron'a hoş geldiniz. Yeni bir format, yeni bir iş ile karşınızdayız. Bugün Galatasaray'ın transferi Michy Batshuayi'yi değerlendireceğiz. Karşımda Eren var. Merhaba Eren.
Merhaba Kıyıcı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeni formatımız herkese hayırlı olsun. Bir Fenerli olarak sana bugün Batshuayi'yi soracağım. <laughs> Bir Galatasaraylı aslında. <laughs> Hemen hiç bekletmiyorum. Batshuayi Galatasaray'a hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ne bekliyorsun? Galatasaraylılar ne beklemeli?
Tabii şimdi Galatasaray'ın Gomis'ten beri yedek santraforda önemli bir boşluğu var. Okan Buruk'un 2 yıllık şampiyonluk düzeninde. Burada Gomis'in ayrılmasından sonra Bakambu geldi. Kısa sürede olsa bonserviste katkı verse de skor katkısı Bayern Münih maçı dışında pek veremedi. Vinicius geldi. Kasımpaşa maçında kritik bir gole imza attı şampiyonluk virajında ama Vinicius'tan da istenilen, arzu edilen o ceza sahası içerisindeki son 30 dakika oyun sıkıştığı anlardaki kaotik verimlilik alınamadı. Ama Batshuayi bunu verecek birisi mi? Evet, bunu veren birisi. Yani Batshuayi gol kokusunu çok iyi alabilen, gol içgüdüleri yüksek bir oyuncu. Ben burada Galatasaray'ın doğru bir adres tercihine gittiğini düşünüyorum esasen. Tabii burada şöyle bir durum da var. Hava hakimiyeti olan bir oyuncu. Ön alan baskısı ve presinde güçlü yönleri kuvvetli olan bir oyuncu. Oyun içindeki sürekli dinamik, oyun motoru yüksek dozda, yüksek reaksiyonda yaşayabilen bir oyuncu. Okan Buruk'un takımlarında da biliyorsun hani hep forvetler ön plana çıkar. Anadolu'da çalıştığı dönemden beri, Başakşehir'e geldiğinden beri, Galatasaray'daki şampiyonluk virajından beri Icardi'nin almış olduğu katkı da bunun zirvesidir. Batshuayi o yönden Galatasaray'ın doku kimyasına çok uygun olabilecek bir oyuncu diye düşünüyorum. Diğer yandan da tabii ki oyuncunun Dries Mertens'le Belçika milli takımdan arkadaş olması, ceza sahası içerisinde Batshuayi, Mertens, Barış Alper'li, Icardi'li, Zaha ile Crystal Palace'tan bir arkadaşlığının bulunması Galatasaray'ın rakibin birinci bölgesine, kendi oynadığı üçüncü bölgede çok daha etkin bir duruma çekebilir diye düşünüyorum. Bu yönden değerli, kıymetli bir oyuncu. Tabii Türkiye'de çok enteresan bir maziye sahip oldu. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'dan sonra 3 büyük takımın da formasını giyen ilk yabancı oyuncu yanılmıyorsam.
Evet.
Türkiye Ligi'nde biliyor, rakip savunmalarının zaafını da biliyor. Tabii oyuncunun handikapları da var mı? Mutlaka ki var. Yani gol, Beşiktaş'ta özellikle bunu çok yaşadı. Yani gol krizine girdiği zaman sürekli üst üste kötü vuruş becerisini de sağlayabilen bir oyuncu. O yönden çok mutlu, kendini ona empoze etmiş, gol kokusuna, gol arayışına empoze etmiş, gole dönük oynamaya çok empoze etmiş bir durum yakalarsa zaten bu sıkıntıyı yaşamaz ama gol kaçırdıkça biraz oralarda takılı kalabilen bir oyuncu. Özellikle Beşiktaş'ta bu krizi yaşadı. Fenerbahçe'deki iki sezonunda da yanılmıyorsam 75 maçta 44 gole imza atıp, kritik anlardaki gole imza atıp da kendisine dönük lehine çevirmiş bulundu. Galatasaray macerası bakalım nasıl olacak, merakla bekliyoruz.
Batshuayi Fenerbahçe'de geçen sezon ikinci forvetti. Ama sezon sonunda insanlarda ya birinci forvet olabilir, Batshuayi birinci forvet mi oynamalı diye sezon içinde de birçok kişiden bu yorumları duyduk. Şimdi Galatasaray'da Batshuayi sanki ikinci forvet olarak gidiyor ama Okan Buruk'a baktığımızda o bu işleri birazcık daha farklı yapabilen, Batshuayi ile Icardi'den iki forvet, ikisi de birinci ana forvetleriymiş gibi bir sistem yaratabilir mi? İlk sorum, ilk merak ettiğim şey aslında bu.
Esasen tabii ki hani Icardi Ön tarafta Galatasaray'ın 4-2-3-1 oyun düzeninde birinci forvet gibi gözükse de oyunun belli periyotlarına, yani 60. dakikadan sonra Galatasaray'ın skor avantajı üstünlüğünü ve oyun gücü üstünlüğünü elde edemediği dakikalarda zaman zaman 4-3-3'e dönülürse kanat forvet, yani sol kenar forvet veya işte merkez atak oyuncusuna yakın sağ kenar forvet de oynayabilecek nitelik ve niceliğe sahip bir oyuncu Batshuayi. Bunu Marsilya ve Dortmund dönemlerinde zaman zaman kullanıldı. Palace'ta da belli bir dönem bu oynatıldı. Biraz böyle Demba Ba Crivelli dönemindeki Başakşehir, Okan Hoca'nın şampiyon olduğu dönemdeki iki forvet kullanımı var ya, bu sezon kuvvetle muhtemelen tercihen onu düşünecekti.
Evet abi.
Yani kafasında böyle bir plan da olabilir diye düşünüyorum. Hani bazı maçlarda ikisini birden kullanmak. Bu belki Türkiye Kupası maçı olur veya çok zayıf bir rakibe karşı ligin skalası içerisinde, klasmanı içerisinde değerlendirilir diye düşünüyorum. Ama o bağlantılarda da mesela o topla ilişkisinde ayakları çok mahir bir oyuncu niteliği vermese de kenar forvette böyle konumlandığı anları da göreceğiz diye düşünüyorum Batshuayi açısından. Tabii burada esas ana fikir mesela Dzeko'nun geçen sezon yaşı gereği ve sezonu erken açması gereği düştüğü anlarda, yani fiziksel olarak yıpranma yaşadığı anlarda Batshuayi'nin birinci forvet olarak esasen orada sazı eline alması ve Fenerbahçe'yi kritik dönemeçlerde attığı gollerle yukarı ivmelendirmesini sayabiliriz. Galatasaray'da da böyle bir durum yaşanabilir mi? Geçen sezon Ghezzal'in Beşiktaş maçındaki faulü sonrası sakatlanan Icardi'nin mesela belli anlarda oyuna dönememesi, oyun ritmini kaybettiği anlarda Batshuayi birinci forvet, ana unsur, ana fikir forvette bu işi kotardığını gösterdi. Bu da bir tercih meselesi tabii ki.
Batshuayi'nin orada çok ilginç aslında yapısı da buna çok müsait galiba. Geçen sene de bunu gördük çünkü. Yani ikinci forvet olarak ben kenarda oturabilirim ama her an birinci forvete de dönebilirim. Bu her futbolcu için çok kafasında oturtturabileceği bir oyun stili değil.
Evet.
Yani bir mentalite değil yani. Her forvet ki Batshuayi dediğimiz bir star aslında. Her starın kendini böyle konumlandırması çok kolay olmuyor. Batshuayi'de bu birazcık daha geçen sene sanki hazır konumlandırılmış bir proje gibi yani.
Evet, kesinlikle katılıyorum abi. Yani bu belki de Marsilya, işte Dortmund, Türkiye dışındaki oynadığı takımlarda kazanmış olduğu bir reputasyon, kendi fikir gücü diyebiliriz. Çünkü yedek kalmayı sorun etmeyen bir teknik direktörün hayalidir belki de. Yani çok kalifiye bir santraforunuz var belki Mauro Icardi gibi. Onun arkasında durmayı kabul ederek gelen, belki de oyunun belli anlarında, belli kısımlarında geçen sezon Fenerbahçe'de Dzeko'nun arkasında zaman zaman Enner Valencia'nın gol kralı olduğu dönemdeki form tuttuğu zamanki denklemde onun arkasında da kalmayı kabul etmiş. Bunu içinde oyuncu belki hislerini yaşayabiliyor ama bir teknik direktörün elini kolaylaştırıyor yani. Neden bana süre vermiyorsun, ben de gol atıyorum ve benzeri konularda da bu farklılığını idare etmesi bence çok önemli. Tabii ki Galatasaray şöyle bir durum var. Şimdi Batshuayi transferiyle beraber rakibinizin de bir gücünü eksiltiyorsunuz. Yani rakibinizin santrafor hattında geçen sezondan önceki sezon toplamda 40-45 gol atmış bir oyuncunun katılımı bir yerde onun gücünden de eksiltme, yani direkt rakibinizin gücünden de eksiltme yaşatabiliyor. O yönden Fenerbahçe'nin de oradaki o kütle ağırlığını, yoğunluğunu doldurması gerekecek diye düşünüyorum.
Batshuayi'nin geçen sene Fenerbahçe'de 46 gol attığını görüyoruz. Sence Galatasaray medyası, Galatasaray yönetimi, Galatasaraylıların hepsi ya ortalama kaç bekliyor? Yani seneye Batshuayi sence kaç gol atar abi?
Abi 15 gol atsa bence Galatasaray, yani skor katkısı o dağılımda işte Zaha, Batshuayi, kalırsa Kerem Aktürkoğlu, Mertens, Icardi, Barış Alper'li, Ziyech'li denklemde bence Batshuayi 15 gol atarsa çok fazla üzmez diye düşünüyorum. Ama atacağı goller de malum biliyorsun. Kritik goller, kritik anlarda atması gerekiyor. Gomis'in Galatasaray'a transfer olduğu ilk sezon mesela Mart ayında bayağı bir bocalaması olmuştu. Bayağı bir gol atamamıştı. Penaltı kaçırma krizine girmişti ve Göztepe maçındaki penaltıyla şampiyona getirmişti. Ve o süreçte Karabükspor'a yanılmıyorsam birden fazla gol atarak istatistiği düzeltmişti. Burada oyuncunun atacağı gol süresi ve maçın önemliliği çok önemli. Gomis mesela böyle bir oyuncuydu son deminde. Hani biliyorsun Okan Buruk'la Galatasaray ilk sezonunda 22-23 sezonunda kötü başlamıştı. Seferovic de mesela az önce saydığım forvetlere istikrar alınamayan Seferovic'e de dahil edebiliriz. Bakambu ve Vinicius'un dışında. Seferovic de sezona iyi girmemişken Gomis Ümraniye ve Antalyaspor maçında attığı gollerle, hatta İstanbulspor maçında attığı gollerle sürece çok katkı vermişti. Batshuayi de bu iklimi yaratabilirse, bu iklimi bulabilirse Galatasaray formuyla bence dediğin gibi kimsenin kendisine eleştiri oklarını döndürmeyeceği. Bir de şöyle bir şey hatırlıyorum Eren, çok iyi hatırlarsın sen de. Beşiktaş döneminde Sergen Hoca'nın şampiyon yaptığı pandemi sezonundan sonra, Aboubakar krizinden sonra gelmişti. Arkada Teixeira, Ghezzal, Pjanic. O kadroda gerçekten Ghezzal çok iyi toplar indirmişti ve o sezon çok kaçırdıkça bir sarmala girdi.
Evet, yani direkten döndü Batshuayi, direkten döndü Batshuayi.
Tabii. Direkten döndü. Şampiyonlar Ligi'nde işte sıfır çekilen sezonda kaçırdığı goller çok böyle Sergen Hoca'nın nasıl söyleyeyim başını yedi denilmez ama çok başını ağrıttı denilebilir herhalde.
Ya zaten sosyal medyada Batshuayi ile ilgili eğer karşı tarafsanız hemen şey damgası vuruluyor. Beşiktaş'taki Batshuayi. Ben bunu nerede görsem tanırım. Ne zaman kaçırsa bu damgayı hemen vuracaktır. Bu Beşiktaş'taki Batshuayi. Ama şöyle bir gerçek var. Batshuayi geçen sene hani ben sadece o Beşiktaş'taki Batshuayi değilim ya. Hani ben Batshuayi hikayesini Fenerbahçe'de yansıttı. Şimdi Galatasaray'daki bu aidiyet duygusuyla nasıl bir şeye dönüşecek onu ben çok merak ediyorum mesela.
Ben de çok merak ediyorum. Okan Hoca'nın da santrafor dokunuşları biliyorsun çok mahir o konuda. İşte Vedat Muriç Rize, Elazığ'da Deniz Yılmaz vardı yanılmıyorsam sezona girdiğinde işte Demba Ba Crivelli'yi Başakşehir'de konuştuk. Her oyuncuya böyle bir Galatasaray'daki Icardi ve Gomis her oyuncudan maksimum performans ve katkıyı alabilecek nitelikte. Batshuayi de 30 yaşında bir oyuncu. Belki hala Belçika milli takımında süre alma, işte Mertens'in varlığıyla beraber Mertens'in o kilit ara pasları, asiste dönük katkısıyla beraber kendini parlatma ana fikri mutlaka ki kafasında kuruyordur. 30 yaşında olması futbol için hala genç bir yaş yani. Bir buradan Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra belki Körfez ülkeleri değil ama 5 büyüklükten başka bir takıma da geçme hayali 32-33 yaşında neden olmasın diyordur. Yeniden bir deneyim. O yönden Galatasaray doğru adres ve doğru oyuncu grubunun da olmuş olduğu bir denklemde. Ben performans verebileceğine inanıyorum. Bir de Fenerbahçe'de Jesus ve İsmail Kartal'lı sezonlarda kendini çok iyi konumlandırdı abi. Yani dediğin gibi o yedek oyuncuyu kabullenme kültürü, oyuna girdiği her anda rakip stoperlere karşı yıpratıcılığı, sağ solu deplase olan bir forvet, statik bir santrafor olmaması, ön alan presindeki katkısı ki Galatasaray zaten bunu oynuyor. Rakip 50 metrede oynamaya dönük oynuyor. Bu bence çok kıymetli. Dokunun tutması açısından çok kıymetli. Hava hakimiyetinde her zaman var. Bir hareket yaptığı zaman rakip savunmaların kendisine dönük faul, aksiyon alma, oradaki gole dönük katkısındaki varlığı bence çok deneyimli bir oyuncu. Galatasaray'ın aradığı nitelik ve niceliğe çok uygun gibi gelecek gibi geliyor bana.
Yani Icardi'nin hangi açığını kapatabilir ya da Icardi'nin hangi özelliğine yaklaşamaz bile. Böyle bir şey. Hani Icardi ile arasındaki kıyası birazcık merak ediyorum Batshuayi'nin.
Abi şöyle olabilir. Belki Icardi'nin fiziksel olarak kilo alıp verdiği bir dönemler oluyor ya zaman zaman. Bu oyun gücünü
Gerçi bu sezon çok iyi dönmüş gördüğümüz.
Evet, bu sezon çok iyi döndü. Onu söyleyebiliriz. Geçen sezon ama malum işte sakatlık, ayaktaki ayağın çok fazla öne gidememesi, ön alan presine katkı verememesi Icardi'yi zorlayan unsurlardan biriydi. Evet, gol atıyordu. Belli anlarda yine o golünü atıyordu ama sezona girdiği ekstrem performansı bir türlü aradığı gibi bulamamıştı. Belki oralarda Batshuayi'nin varlığı Icardi'nin daha az efor konusunda kaotik anlardaki varlığıyla beraber daha az efor harcaması ve daha gole odaklı olmasını yukarı sağlayabilir diye düşünüyorum. Mesela izlerken Vinicius veya işte Bakambu Icardi ile çok iyi bir ahenk sağlayamadı ama Batshuayi bunu veren bir oyuncu olabilir. Çünkü futbolu bilen bir oyuncu. Yani bir top döndüğü zaman Batshuayi o topun nereye gideceğini hissedebilen bir oyuncu. Oyunda kaldığı denklemde. Hatta az önce konuştuğumuz gol vuruşlarındaki zayıflığını belki kapatan birçok artı nüansı var. Bu da onun için artı bir durum bence futbolcu kariyeri açısından. Teknik direktörlerin onu tercih etmesi açısından. Tabii şimdi hazırlık maçlarında da sezon içerisinde Batshuayi tercih ediliyor. Icardi henüz forma daha tam giremedi. Ama aralarında iyi bir ikili, iyi bir duo oluşursa dediğin gibi o noktaya da çok evrilebilir ve Icardi'yi de yukarı taşıyabilir. Ki Zaha da var, Mertens de var. Bunlar da bence ayrı ekstra avantaj. Yani iki tane tanıdığı oyuncuyla oynayacak ön tarafta.
Galatasaray bu sezonu genel olarak çift forvet oynar diyebilir misin mesela?
Abi çift forvet olayı biliyorsun yani modern futbolda çok artık tercih edilen bir durum değil ama oyunun belli periyotlarında, belli dönemlerinde mecburen hani rakip kapandığı zaman, iyi de kapandığı zaman açmak için antrenörler kullanılıyor. Böyle denklemlerde bence dönecektir yani. Elinde böyle bir koz varsa, böyle bir güç varsa, hani Vinicius'u bile zaman zaman 60. 65. dakikada kullandığını düşünürsek Okan Hoca'nın, Batshuayi'yi de çok fazla oturtamazsınız böyle bir durumda ve onu görecektir. Bence orada mesela acaba sol forvet, sol kenarda oynama eğilimli mi yoksa ceza sahası box santraforu mu oynatacak? Bence esas ana unsur olmalı. Veya şöyle bir şey görecek miyiz acaba? 4-2-4 gibi oynayan bazen bir Galatasaray maç skoru 1-0 geride veya 1-1 kazanması gerekiyor. Yani bir tarafta Zaha, bir tarafta Barış Alper, bir tarafta Icardi, bir tarafta Mertens, bir tarafta Batshuayi. Hepsinin birden ailecek tek Torreira'nın tutucu olduğu maçlar görecek miyiz? Bence göreceğiz gibi de geliyor.
Geçen sene Batshuayi'siz Galatasaray'da da gördük bunu.
Gördük, gördük.
70. dakikada yedekte ne kadar hücumcu varsa hepsi sahadaydı.
Bir Antep maçı vardı mesela. Aynen.
Batshuayi bu anlamda Galatasaray'a tabii ki de çok büyük katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi Batshuayi'nin gücünü de fizik gücünü düşününce Galatasaray'ın fizik gücü olan ön tarafında mesela Ziyech belki fizik gücü olarak çok üst seviye değil ama Barış Alper ligin belki de fizik gücü olarak en güçlülerinden biri. Galatasaray'ın hücum fizik gücü de artacak diyebilir miyiz burada?
Barış Alper'in geçen sezon bıraktığı ivmeden devam etmesi durumunda abi mesela sağ önde veya sol önde oynatıldığında Ziyech gerçi sezonun son periyodunda sağ ön tarafı parselledi. Kerem'in formsuzluğu Barış Alper'i sol önde kullandı Okan Hoca ama dediğin gibi o kenardan fizik gücüyle egale, rakibe egale edilen toplar çizgiye yerden sert ortalarda hani birinin vurmasını beklersin ya tuttuğun takımın santraforu kimse. Orada mesela o Batshuayi'nin fizik gücüyle kendini öne atıp gövdeyi koyup da oradaki o karıştırıcılığı, o mikserliği yapabileceğini ben düşünüyorum. Ve bu takımın da geçen sezon Avrupa'da örselenmesinin en büyük temel sebeplerinden biri bu. Fizik gücündeki yetersiz kaldığı anlar yani. Oyun içinde gerçekten Galatasaray'ın temel zaten atletizme dönük sıkıntısı da vardı. Bunu bence sezona ilk transfer Batshuayi ile başlayıp forvet hattında bir kafayı bence rahat ettirdiler yani. Icardi'nin arkasına oyuncu aramak da gerçekten zor bir durum. Hani Gomis'i anlattık. Gomis önceki sezon Torrent döneminde gelmişti. Kontratı devam ediyordu ve orada Seferovic'in performans veremediği yerde gerçekten bir tutucu oldu ama yani başarısız deneyimleri de daha çok Galatasaray'ın. Yani Halil Dervişoğlu'yu aldı. Halil Dervişoğlu istenilen gol vuruşu, o bitiriciliği bir türlü veremedi. Batshuayi bunu verebilecek birisi işte yani. O Bakan bunu, Seferovic'in yapamadığını yapabilecek birisi. Bu da fizik gücü olarak da, ön alan presi olarak da kağıt üstünde çok iyi bir ikili veya ön alanda 3. bölgede çok önemli bir silah gibi bir durumu gösteriyor bize rahatlıkla diyebiliriz buna.
Batshuayi konusunda muhakkak belki vardır endişesi olan Galatasaraylılar. Hani şu konudan dolayı endişeliyim. Belki işte Batshuayi forma giremez. Belki aidiyet duygusu gelişemez. Ya da kaçırdıkça kaçırır. Yani senin var mı böyle bir hani şu konuda azıcık da endişem olduğu bir yer şurasıdır diyebileceğim bir şey var mı Batshuayi konusunda?
Dzeko'nun geçen sezon fizik gücünün düştüğü noktalarda mesela bir Konya maçında Dzeko'nun 6 pasta 3 tane kafa vuruşuyla pozisyonları ben Batshuayi'yi hayal ediyorum mesela orada. Batshuayi bir tanesini içeri atmıştı ve Fenerbahçe belki şampiyonluk yarışında hala kuvvetle muhtemel var olmasını son haftaya ciddi ihtimalle sürdürecekti. Batshuayi Okan Hoca'nın Icardi'ye gösterdiği iltiması bilerek buraya çok iyi geldi. Yani evet arkada beklemeyi kabul ederek geldi ama belli anlarda belki Icardi'nin formsuzluğu sahaya sirayet ederse orada verilen süreler çok kendisinin hoşnut olmadığı noktaya çekilirse belki bir ayrılmak istiyorum, gitmek istiyorum veya işte oyuna girerkenki mutsuzluğunu gösterebilecek bir oyuncu. Biraz duygusal bir oyuncu. Bir kaçırdığı gollerin sürekliliği ve devamı da bunu zaten gösteriyor. Esasen bunu çok iyi bir çizgide idare etmek de Okan Hoca'nın çok iyi yaptığı bir şey. Yani ona süre vermesi, oyun içinde efektif kullanması, bazı anlarda Az önce anlattığım gibi kenar forvette oynaması. Bu istasyonlara Galatasaray teker teker açarsa teknik ekip ve oyuncunun iletişim mental kuvvetiyle beraber sorun yaşamaz. Bir de gol sarmalına girdiği anda biliyorsun tribünlerimizde son dönemde çok modadır. Hani oyuncuyu yerle yeksan etmek ki Galatasaray yerli oyuncuları bunu çok yaşadı özellikle Kerem'den başta olmak üzere.
Evet.
Biraz burada sabır gösterilmeli. Çok böyle ha hu işte ıslık yuhlama oyuncunun buradan erken ayrılmasını da sağlayabilir. Buralarda da dikkat etmek lazım. Yani sahip çıkıldığı zaman, sevildiğini, değer verildiğini hissedildiği zaman Batshuayi performans gövdeyi ortaya koyan bir oyuncu ya. Onun bence ayarı, ince ayarı iyi yapılmalı. Hem taraftar nezdinde hem teknik ekip nezdinde.
Tam da aslında buraya değinecektim. Şimdi Batshuayi Fener taraftarı tarafından çok sahiplenildi. Yer yer tribünlerin bazıları bazı maçlarda hani Batshuayi sesini bile duyduk Dzeko sahadayken. Bu çok fazla rastlanılır bir şey değil. Galatasaray'da da şimdi son dönemde bütün büyük kulüplerimizde var. Birazcık bocaladığın zaman taraftarların bir sabırsız olma durumu var. Şimdi Batshuayi duygusal bir futbolcu. Bir yandan da bu gerçek var söyledin. Hani burada taraftarların sahiplenmesi de çok önemli. Yani ben de hemfikirim. Yani Galatasaray'ın Batshuayi'de sahiplenmediği an bir iplerin kopma şeyi olabilir mi? Onu soracaktım. Zaten sen anlattığın şey bunun cevabını verdi aslında yani.
Eyvallah. Ben de o noktada düşünüyorum. Çok duygusal yönden mental sürekliliğini sağlanabilirse katkı verir. Ligi de hani ligi bilen oyuncu kültürü vardır ya abi, hani santraforlar için ligi biliyor falan diye. Batshuayi tam ligi biliyordur yani. Onu diyebiliriz. Tabii burada çok maç var abi. Bu da belki hani hem Avrupa Şampiyonlar Ligi'nin formatı değişti. Hem Süper Lig'deki maç hem Türkiye Kupası. Arada başka maçlarda oynuyorlar. Bu denklemde maksimum verim performans üzerine odaklı bir şey kurulabilecek bir oyuncu olduğundan dolayı bunu da en iyisini teknik ekip sağlar diye düşünüyorum esasen.
Bu birazcık kıyaslama sorusu olacak. Geçen sene İsmail Kartal Avrupa maçlarında Batshuayi 11 başlattı genel olarak. Ligde hep Dzeko başladı. Sonra Avrupa maçlarının sonlarına doğru Dzeko Avrupa'da da ilk 11 başladı. Okan Hoca sence tekli forvette başlatacağı zaman şimdi Galatasaray'ın da bu sene hem Şampiyonlar Ligi hem lig olacağını varsayarsak sence Okan Hoca ligde mi daha çok başlatır yoksa Avrupa'da mı Batshuayi? Bu kıyaslama sorusu olarak sana sorayım.
Bence ligde başlatır gibi geliyor. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de ligde başlatır gibi. Çünkü ligde başlatmak daha doğru. Avrupa arenası yani bu herkes için geçerli değil ama Avrupa arenası çok kıymetli. Yani orada bir gövde gösterisi yapmak gerekiyor. Avrupa'ya ikinci sınıf muamele yapmak gerekmiyor. Oynadığın işte Türkiye Ligi birinci sınıf, Avrupa ikinci sınıf. Ben tam tersini düşünen insanlardan olduğum için ben Avrupa'da Icardi ile başlayıp ligde çoğu zaman Batshuayi ile başlayabilirim diyorum yani.
Yani şöyle bir şey aklıma geldi Eren, sen konuyu açınca. Zaha'nın bir Trabzonspor deplasmanı vardı. Icardi'nin olmadığı.
Evet.
Orada mesela Makas harika bir gol atmıştı. Çok iyi bir oyun oynamıştı. Ondan sonra Santrafor'da Icardi dönünce Zaha'yı bir daha hiç Santrafor tiplemesini orada izleyemedik. Şimdi Batshuayi orada performans verirse Zaha'nın bir kere oynadığı gibi olmaz bence. Orada Varlığını hissettirir yani yoğunluğunu hissettirir. O yönden de ligde bunu çok üst üste süre alarak da süre dakikasını arttırarak da bağlamdan koparmadan, oyunun içerisinden kendini koparmadan her zaman iyi bir silah olacağı için ve bunu da hani adam attıkça kenarda oturtursan Icardi ile süresini ayarlayamazsan adam da bozuk atabilir. Bazı anlarda iki forvet mecburen. O zaman ne yapman gerekecek? 37, 38 yaşına gelen son sezonda kontrat verdiğin Mertens'ten biraz feragat etmesini bekleyeceksin zaman zaman. Hani Mertens'i biraz kenarda tutmamız gerekiyor veya son 30 dakika Mertens'i kullanmayacaksın ki Mertens de hatırlıyorsun geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde çok yüksek bir performans grafiğiyle girememişti. Hani Aralık ayından sonra Mertens vites yükselterek Galatasaray'ın şampiyonluğuna katkı sağladı esasen. Buralarda da Batshuayi'nin alanı ve kuvvet yoğunluğu daha da genişleyebilir. O da süre almasına neden olur diye düşünüyorum. Hani o 4-4-2 dediğimiz veya işte 4-2-2 dediğimiz oyun planları, oyun formasyonlarında çok daha süre alır diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Bir sonraki programda o zaman görüşmek üzere.
Beğeni, yorum, abonelik ve kendi görüşlerinizi de yazarsanız videonun altına biz de tekrardan size teşekkür ederiz izlediğiniz için.